Şöyle insanların da özlediği biraz böyle şey muhabbetlere de bir derinden girelim diyorum. Senin böyle ya bol bol vardır Wtcn ve PUBG'yi eşledin mi? Eski maceralar. Var mı böyle hiç hani ya oradaki şu derecemde şunu yaşamıştık. Gidişinde şu olmuştu. Dönüşünde bu. Yani uçaktan tut buradan çıkışa kadar. Hani hiç öyle bir ilk miydi sanırım o zaman yurt dışına turnuvalara falan şey yapışın?
Yani 2017'deki Gamescom turnuvası ilkti aslında.
Hı hı.
Yani PUBG'nin ilk global turnuvası denebilirdi. Çünkü bütün globalden, Asya'dan, Amerika'dan da oyuncular gelip orada o turnuvada oynadı. Bir ara yanımda Ninja falan vardı yani.
Hı hı. Ay.
Yanımda bildiğin Ninja vardı. Ninja bana hatta soru sordu. Bir tane ya server lobi tekrar kuruldu vesaire.
Ne dedi ya?
Serverla alakalı sıkıntılar yaşandı.
Hı hı.
Ya bu hep böyle mi olacak gibi bir sistemde bulun. La otur oyununu oyna dedim ben de yani. Nedir yani? Bu hep böyle gelmişsin Amerika'dan buraya turnuvaya. Bir de şey yapıyorsun. Laf ediyorsun yani, anladın mı? Sonra orada böyle bir tartıştık falan.
Ninja ile tartıştın turnuvada.
Evet, evet bayağı tartıştık. Otur oyununu oyna dedik. Kardeşim burada yediğin içtiğin arkanda yani. Her türlü her hizmeti alıyorsun.
Allah Allah. Adam oradan dert etti acaba 200-300 bin abone oldu.
Gelmişsin bir de laf ediyorsun, anladın mı serverlara? Ha aynen, ondan sonra zaten patladı gitti çocuk ya ondan sonra. Herhalde o sıkıntıyı bir yaşaması lazımdı.
E sen burada bu adamı çıkartmış adam harbiden ha.
O benim hayat dersi verdim diyebilir miyiz?
Vallahi onu düşündüm. 2017'de böyleydi. Sen hatırlıyorum ben 2018'de 19'da gittiğinde Ninja'nın otobüsünün fotosunu yolladın bana. <laughs>
Aynen. <laughs> Ninja'nın otobüsünden enerji içeceği almıştık hatta. <laughs> Onu içiyorduk.
Adama sen niye atar koydun ha?
Nereden nereye Kemal?
<laughs> Keşke Ninja sana koyaymış Allah.
Anladın mı? Belki de kanka olacaktım orada.
<laughs> Aynen.
Belki de kanka olacaktım.